Manisa Valisi Yaşar Karadeniz ev sahipliğinde Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 98. yıl dönümü kutlama etkinlikleri kapsamında resepsiyon gerçekleştirildi. Resepsiyona Manisa Valisi Yaşar Karadeniz ve eşi Zehra Karadeniz, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün ve eşi Şeyda Ergün, Manisa Milletvekilleri, Manisa 1. Komando Eğitim Tugay Komutanı Tuğgeneral Sebahattin Kalkan, Jandarma Komutanı Tuğgeneral Selçuk Yıldırım, Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Uğur Başkal, MASKİ Genel Müdür Yardımcısı Erman Aydınyer, Başkan Danışmanı Nursel Usta Mehmetoğlu, Milliyetçi Hareket Partisi MYK üyesi Ali Uçak, MHP İl Başkanı Murat Öner, Ülkü Ocakları İl Başkanı Nazmi Akçay, ilçe kaymakamları, ilçe belediye başkanları, askeri erkan, STK temsilcileri ve çok sayıda davetli katıldı. Manisa Valisi Yaşar Karadeniz ve eşi Zehra Karadeniz resepsiyona gelen konukları tek tek karşıladı. Vali Karadeniz günün anlam ve önemine ilişkin konuşmasında gün içinde düzenlenen tören organizasyonu için Manisa halkına ve protokole teşekkür etti.
İşte bugün Cumhuriyet'in ilanı yıl dönümü ve milletimizin gerçekten hak ettiği, layık olduğu yönetim şekline kavuştuğu günün yıl dönümü. Ve bu anlamda da bugün gerçekten çok güzel tören organize edildi. Bu tören organizesinde emeği geçen herkese ben şükranlarımı sunuyorum. O bayramı güzelleştiren hiç kuşkusuz bayramı izlemek üzere oraya gelen değerli halkımızdı, Manisalılardı. Onlara da şükranlarımı sunuyorum.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı konulu videonun izlenmesinin ardından resepsiyonda Türk Sanat Müziği sanatçısı Mustafa Sağyaşar da konser verdi. Unutulmaz Türk sanat müziği eserlerini konuklarla birlikte seslendiren Mustafa Sağyaşar'a konserin ardından hediye takdiminde bulunuldu. Resepsiyon sonrası Manisa TV'ye konuşan AK Parti Manisa Milletvekili Semra Kaplan Kıvırcık, tüm Manisalılara Cumhuriyet'in coşkusunu yücelttikleri için teşekkür ederim dedi.
Cumhuriyetimizin 98. yaşını çok büyük bir coşkuyla tüm Manisalılar olarak kutladık. Dün başlayan protokol törenleri ve bugün sabahtan itibaren süren coşku dolu törenlerimizle bütün Manisalılar Cumhuriyet coşkusunu gencinden yaşlısına, 7'den 77'ye yaşadılar. Cumhuriyet ilelebet payidar olsun. Cumhuriyetimize sahip çıkmaya devam edeceğiz ve nice Cumhuriyet'in ilanının yıl dönümlerinde yine Cumhuriyeti taçlandırarak, bayrağımızı yücelterek kutlamalara devam edeceğiz. Cumhuriyet coşkusunu paylaşan 7'den 77'ye tüm Manisalılara Cumhuriyetimizin coşkusunu yücelttikleri için teşekkür etmek istiyorum. Yayınınız için de size teşekkür ediyorum.